İnsan nefsini kontrol etmezse, terbiye etmezse o kadar azgınlaşır ki Firavun ve Nemrut gibi olur. İlahlık davasında bulunur. Bırak büyük günahları, bırak yapacağı çirkinlikleri, ilahlık davasında bulunur. Kendini Allah'a ortak eder. Haşa. Her insan kendine bir Rab seçmiştir. Kimisi hevai nefsinin esiri olmuş, kulu olmuş, kölesi olmuş. Kur'an-ı Kerim'de bahsediyor. اَرَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Ey Habibim, görmedin mi? Nefsinin kötü arzu isteklerini kendisine ilah edinen kişileri. اَفَاَنْتَ تَكُونُ عَلَيْهِ وَكِيلًا. Sen onların üzerine vekil misin yani illahi ben onları bu şekilde kötülüklerden men edeceğim? Hayır. Yapamazsın bunu. Kimisi nefsini kendine Rab etmiş. Kimisi parasını, pulunu kendine Rab etmiş. Her birisi kendisine bir şey Rab etmiştir zaten. Allahu Celal diyor çünkü. Fakat nefsini kontrol ederse o zaman Allahu Celal diyor "Kad eflaha men tezekka." Nefsini kirlerden temizleyen kurtuluşa ermiştir diyor.